Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Kerim Rota, Görele İlçe Başkanlığı'na atamış olduğumuz uzun yılların siyasetçisi Mustafa Gödek kardeşimizi Görele İlçe Başkanı olaraktan atamış bulunuyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz. Gelecek ailemize katıldığı için de tekrar tekrar teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Evet.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim başkan.
<laughs> Allah razı olsun. Sağ olun.
Efendim hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim.
Nasıl bir teşkilat olacak Görele'de?
Çok Görele'de inşallah 3-4 tane Mustafa bir araya geldik zaten. Çok güzel şeyler olacak inşallah.
<laughs> İnşallah.
Sayın Konsulum neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Görele'de Çanakçılısınız zaten.
Yani Allah razı olsun.
Hayırlı bir gün bugün.
Ben Görele doğumluyum tabii ki. İlçemde böyle güçlü bir siyasi yapının oluşmasından son derece mutluyum. Nihayette insanlar yaptığı hizmetlerle anılacaktır. Ben Mustafa Gödek Başkan'ın da Görele'de partimizi birinci parti konumuna getireceğine inancım tamdır. Bu vesileyle tekrar aramıza hoş geldin diyor, başarılar diliyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Çok varsa 80-100 dakika.